Hepinize arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Uzun zamandır çekmiyordum ve videoları tam gaz devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sezon sonu ba- bana bayağı bir girdi söyleyeyim. Bakın iki yüz yetmiş ikiden altmış altı oldum. Yani düzelmeye çalışacağım. Hı? Arkadaşlar kaç santim girdi diye sorarsanız vallahi bir şöyle dokuz on metre girdi. Şimdi çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir Rico ile çıkarmayı deneyelim. Ben birkaç maç girmiştim ama. Şimdi şu kutuyu alalım. Kutu. Şunu bir yukarı kaldıralım. Arkadaşlar ben şunu. Hı.
Anne bu ne?
Arkadaşlar yükü aldım.
Okulda yapan şey mi?
Ama işte bir sürü şey var.
Maaş mı bu? Biz de yapıyoruz. Demek ki okulda bazı yaptıklarımızı deftere yazıyorlar.
Şuradan aşağı. Of of of. Şu diyecektim de. Öleme. Tüh ya, yendik. Öteki maça bir geçelim. Eksi iki aldım.
Bunu da koyayım.
Bir de Colette'le girelim. Bakalım ne yap. Arkadaşlar videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. O yüzden araları kesiyorum azıcık. Siz sövmeyin azıcık. Arkadaşlar burası boş. Pusuya yatalım.
Bir bakalım ağır olacak.
Kodum. Öl lan öl.
Öyle.
Lan arkadaşlar arada sıkıştım. Tüh arkadaşlar.
Anne ben koydum.
Arkadaşlar bir maç daha girelim.
Anne.
Şehir değişikliği kolay adapte olabileceği bir şey değil ki. İnsanlar bunu hemen kabullenemiyorlar, sorun çıkaracaklar. E işte onun için zaten Ezo'nun yanında gidiyor.
Evet arkadaşlar şu kutuyu da bir kıralım.
Güzel.
Mucize. Mucize. Mucize.
Öyle zaten. Efsanevi
Arkadaşlar eğer daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın ve internetim fazla çekmiyor arkadaşlar. Superbox'ta internete bağlandım.
Eski telefonunuzu getirin. Efsanevi avantajlarla Samsung Galaxy S yirmi bir serisine geçin. Şimdi Samsung satış noktaları ve Shop Samsung nokta com nokta T R'de.
Yüz yıl önce Joplin, boyalarıyla Antarktika'ya giden keşif gemilerini zorlu koşullara karşı koruyor.
Öl lan öl.
Özel yapımı boyayı korumaya geldi.
Arkadaşlar gördüm. Böyle yine biri beni öldürdü. Arkadaşlar blurlaştırdım. Öyle bir şerefsizin biri beni öldürdü.
Hayatın savaşı.
Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadardı. Sonraki bölüm görüşürüz. Arkadaşlar bu arada yeni bir tane kamera aldım. O kamerayla çok güzel vloglar çekeceğiz. İşte BİM'e gidip işte onları söylemeyeyim yoksa çalar, çalarlar arkadaşlar.
Sıkışık trafikte Bitcoin almak mı?
Beni seven herkes ben severim. Herkes benim alemdir. Abone olan.
Türk uygulamasını telefonunuza indirin. yedi yirmi dört istediğiniz her yerde güvenle Bitcoin alıp satmaya başlayın.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Eğer üç like gelirse sonraki video yarın gelecek arkadaşlar. Hadi görüşürüz.